Ne sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.
Güçlü oyuncu kadrosu ve etkileyici hikayesiyle izleyicinin beğenisini toplayan Ben Bu Cihana Sığmazam setinde bu kez eve bir yıldırım gibi düşen Arzu'yu ve Türk ailesini meşgul eden detayları konuşacağız. Bildiğiniz gibi Elif ve Ateş güzel bir yola girmiş ama bu durum Arzu'nun gelişiyle sekteye uğramıştı. İlk durağımız konunun muhatabı Elif'e hayat veren Berfe Sancak. Bakalım neler söyleyecek.
Arzu'nun gelmesiyle işler bayağı bir karıştı tabii. Hangi kadın için <laughs> karışmaz? Ama şöyle, onun zaten Elif'in oradaki aslında göstermek istediği şey adaya sevgisi. Tabii ki her kadın olarak orada üzüldü ve sinirlendi, kıskandı. Ama aslında orada ana tema adanın mutluluğu ve iyiliğiydi. Ancak sonra işler yine karıştı <laughs> ve Arzu'nun gerçek yüzü ortaya çıktı. Orada tabii biraz şiddetlendi duygular. Daha iyi oldu aslında Elif için.
Yokluğumda kızıma çok iyi bakmışsın. Çok teşekkür ederim. Ama artık ben buradayım. Annesi burada. Yani artık sana ihtiyaç kalmadı.
Ya sen ne biçim bir insansın ya? İnsanlara benim deli olduğumu inandırıp benden mi kurtulmaya çalışıyorsun?
Ha bak hiç düşünmemiştim bunu. Ha çok güzel planmış. Keşke bunu yapsaydım.
Kızım ben seni gebertirim ha. Sen benim elimde kalırsın.
Yapsana ya. Gebertsene valla.
Ya sen ne biçim bir insansın ya?
Yap bakayım nasıl yapıyorsun?
Elif.
Berfe Sancak ve Burak Çelik, Elif ve Ateş ikilisi olarak seyirci tarafından çok sevildiler. Yetenekli oyuncuların rol arkadaşı olarak setteki uyumlarını kendilerinden öğrenelim.
Gayet uyumlu çalışıyorum. Mutluyuz. Oraları biraz da artık sürpriz bırakıyoruz seyirciye şimdi. Tabii evde de olaylar karışacak. Biz de birlikte göreceğiz.
Çok güzel, çok güzel. Burak zaten müthiş uyumlu bir insan. Bence Ateş'le Elif'in karakter olarak uyumunu biz kendimiz sağladık Burak'la. Çok tatlı geçti sahnelerimiz. Çok çok güzeldi yani.
Bu hayatta hiç kimsenin önünde diz çökmedim ben. Bir daha da çökmem. Şimdi karşındayım. Dizlerimin üstünde sana soruyorum. Elif benimle evlenir misin?
Evet. Evet.
Elif Arzu'nun niyetini ispat etmek için elinden geleni yapıyor. Leyla bu durumun ne kadar farkında ve Arzu hakkında acaba ne düşünüyor?
Leyla nötr başladı ama her zaman bir şüphesi vardır Leyla'nın. <laughs> Yani nötr başladı ama her zaman gözlemledi. Süreç içerisinde de aralarındaki ilişkiyi göreceğiz beraber.
Suna zaten söyleyecektik kızım.
Söyleyecektik ne demek anne? Yani söylemeseydiniz ben böyle mi öğrenecektim gerçekten? Hayır sana da mı güvenemeyeceğim anne?
Türk ailesinde şu anda hem Leyla hem Havva cephesinde bebek heyecanı var.
Yani Havva'nın yaşadığı şeyler çok ağırdı kocasıyla beraber ki aslında birçok karakter çok büyük ve ağır yaralar alıyor. Ama şu an keyifleri yerinde, ailecek beraber mutlular. Bebeği de iyi. <laughs> En son bu haberi de aldık. O yüzden Havva için şu an güzel gidiyor süreç.
Raziye'ye döndüğümüzde ise büyük bir umutsuzluk görüyoruz. Arzu genç kadını çok iyi kullanıyor. Raziye'ye tavsiyeler veren, ona dostane yaklaşan Arzu bu konuda amacına ulaşmış gibi.
Bir bebek isteği vardı Raziye'nin her zaman. Ve bu bebek isteğine ne yazık ki biraz zorlandı. O yüzden duygusal durumu çok iyi değil aslına bakarsanız. Şimdi işte Arzu'nun gelişiyle birlikte bazı farklılıklar yapacak. Şimdilik Raziye'nin yalnızlığına aslında bir arkadaş oldu Arzu. Onu anlayan biri gibi görüyor şu an Raziye onu. Önümüzdeki süreçte ne olacak beraber göreceğiz.
Leyla yengem bile hamile kaldı ya. Bu yaşta ya, bu yaşta. Ben kalamıyorum yani, olmayın. Ya niye ya, niye? Ay biz doktora da gittik. Ay hiçbir şey yok dedi, bir sorun yok dedi. E madem sorun yok, ben niye hamile kalamıyorum?
Ben de çok zorlandım Ada için.
Nasıl yaptın peki? Nasıl oldu yani?
Biliyorsundur sen zaten. Yani mesela folik asit çok önemli. Vitamin takviyeleri mesela. Onlar da çok önemli. Ovülasyon günleri. Onları zaten hiç söylemiyorum. Hiç kaçırmaman lazım.
Ya biliyorum. Onu biliyorum da. Benim adamın yüzünü görünce netlik.
Artık yani. Ona da ben bir şey yapamam. O iş sende.
Hafize karakterine hayat veren Ayşenil Şamlıoğlu her daim kadınların tarafında dursa da Arzu ile ilgili fikri biraz farklı.
Ya ben hep kadından yanayım, hiç şüphesiz. Pozitif ayrımcılık. Dolayısıyla buradaki kadınlar da güçlü kadınlar. Hani gelinler narin görünüyor ama onlar da az değiller yani. Hele bir de şimdi bir tane daha eklendi ki Ceberrut'un önde gideni bakalım neler edecek bize.
Bu akşam sen beni uyutsana. Adacığım şimdi burası benim evim değil. Ben burada kalmıyorum ya. Ayıp olur. Belki sonra.
Bu ev Adanın da evidir. Değil mi Adacığım? Eğer Ada isterse annesi de kalır, değil mi?
Teşekkür ederim.
Elif Arzu ile ilgili derdini Suna ile paylaşıyor. Olayları kendi başına çözmeyi seven Suna, Arzu meselesine el atar mı dersiniz?
Çözerse Suna çözer. <laughs> Yani öyle diyeyim. Zaten yakaladı da yani ilk başta o yakaladı diyebilirim. Olaylar ortaya çıkmadan önce Suna zaten hani bir tık farkında olarak başladı hikayeye. Elif'le de bir hani kafa kafaya bir şeyler yapmaya başladılar gibi. Suna da zaten farkında. Yani bu iş çözülürse Suna'nın bayağı büyük bir katkısı olacağına inanıyorum.
Hayırdır?
Bütün bu sorgu niye? Sen kızın için burada değil miydin?
Kızım için buradayım zaten. Onun için endişeleniyorum. O yüzden soruyorum. Yanlış anladın sen.
Bence gayet doğru anladım. Hatta dayımdan uzak durmanı söylememi gerektirecek kadar doğru anladım.
Bundan sonra neler olacağını öğrenmenin tek bir yolu var. İzleyip hep beraber göreceğiz. Ben Bu Cihana Sığmazam yeni bölümüyle Salı akşamı ATV'de.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.